Herkese selam. Google Ads'te telefon arama reklamı nasıl oluşturulur? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Öncelikle Google Ads hesabımıza giriş yaptıktan sonra yeni kampanya diyoruz. İstediğimiz satış mı, potansiyel müşteriler mi, web sitesi trafiği mi, ürün veya markayı değerlendirme mi, marka bilinirliği mi gibi biz ne istiyorsak onunla ilgili reklam oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Bizim istediğimiz satış olsun diyorum ve ilerliyorum. Dönüşümleri kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Dönüşümler kurmadıysanız nasıl kurulur? Bununla alakalı videoları izlemenizi tavsiye ederim. Benim de videom var. İzlerseniz memnun olurum. Devam diyorum. Arama ağını seçiyorum. Telefon araması arama ağı başlığı altında oluşturuluyor. Yani Search Ads arama ağı kampanyasında oluşturuluyor arkadaşlar. İstediğimiz telefon aramaları, telefon aramasını seçiyoruz. Ülkeyi seçiyoruz. Bakalım yazmadı. Türkiye'yi bulacağım hemen. Türkiye'yi seçiyorum. Herhangi bir telefon numarası yazdım. Adına da Search Ads Phone diyorum arkadaşlar. Devam diyorum. Yeni kampanya başlat. Dönüşümleri dediğim gibi kurmadıysanız dönüşümü kurmalısınız arkadaşlar. Dönüşüm üzerinden ilerlemiyorsanız tıklama başına maliyetten ilerleyebilirsiniz. Ama dönüşümü kurmanız her zaman faydalı. O yüzden dönüşümü kurarsanız daha sağlıklı olur. Google arama iş ortaklarında dahil eti seçiyorum arkadaşlar. Bu yeni gelen bir arayüz. Seçmenizde fayda var. Hangi ülkeye reklam çıkacağım? İstersen farklı bir ülke seçebilirim. Ya da burada mesela Türkiye içerisinde ben reklam çıkmak istiyorum ama bazı illeri hariç tutmak istiyorum. Örneğin Mersin ilini hariç tutalım. Bunun gibi arkadaşlar nereyi hariç tutacaksanız, hangi illeri ya da hangi ülkelere seçip hangi ülkeleri hariç tutacaksanız bu şekilde kurgulayabilirsiniz. Türkiye'yi seçiyorum ve hemen yer seçeneklerini anlatmaya başlıyorum. Hedef veya ilgi alanları. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Yani hem Türkiye'de bulunan hem de Türkiye ile ilgi alanı, yani Türkiye'ye ilgi duyan kullanıcılar. Mesela bu kişi Almanya'da da olabilir. Ama bu Almanya'daki, ben Almanya'ya satış yapmıyorsam Almanya'da bulunan kullanıcılar benim potansiyel müşterim olmayabilir. O yüzden varlığı seçersem sadece Türkiye'de bulunan kişilere reklam çıkarım. O yüzden bunu seçmenizde fayda var arkadaşlar. Varlık, buraya dokunmanıza gerek yok. Varlık hariç tuttuğunuz yerdeki kullanıcılar bize zaten önerilen buymuş. Bunu kullanabiliriz. Burada birden fazla dil seçebiliriz arkadaşlar. Örneğin İngilizce ve bunu çoğaltabiliriz de. Bizle alakalı, yani Müşteri portföyümüz hangi dilleri kullanıyorsa burada bu dilleri seçebiliriz. Bu dil kullanım dilinden değil arkadaşlar. Bilgisayarın kullanım dilinden bahsediyor. Yani hem Türkçe hem İngilizce bilgisayarını kullanan kişilerin karşısına ben reklam çıkacağım demek oluyor bu arkadaşlar. Sonraki diyorum. Anahtar kelime seçiyorum. Burada anahtar kelimeleri istersen bir web sitesi adresi seçebilirim. Mesela lenipa.com diyorum. Otomatik olarak bu web sitesindeki anahtar kelimeleri bulup getirecek. Bakın getirdi. Şimdi burası tamamen geniş eşleşme üzerinden seçildi. Mesela şu şekilde tırnak içine alırsam sıralı eşleşme, parantez içerisine alırsam tam eşleşme olarak anahtar kelimelerimi planlamış olurum arkadaşlar. Anahtar kelimeleri nasıl planlayacağımızı gösterdiğim video var. Orada detaylı şekilde inceleyip reklamı o şekilde kurmanızda fayda var. Hemen devam ediyorum. Telefon araması üreten reklam. Türkiye numaramı seçtim. Nihai URL, yani bir URL var mı? Bir URL olmaya da bilir ama tıkladığımız zaman bir web sitesine de gitmek istiyor da olabilirim. Yani benim bir web sitem olmayabilir. Onun üzerinden reklam, yani ben sadece telefon trafiği almak istiyorum. O zaman bir nihai URL yazmam gerekmez. Ama nihai URL'im varsa hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle nihai URL'ime gidebilirim. Tıkladığım zaman bu sayfaya gelsin. Ya da mesela tıkladığım zaman kontak sayfama gelsinler istiyorum. İletişim sayfama. Hemen iletişim sayfamı alıyorum. Amacım telefon trafiği çekmek ya. O yüzden iletişim sayfama yazabilirim. Burası da görünen yol. Mesela buraya da kontak diyebilirim. Ya da bakın kontak dediğim zaman burası değişti. İletişim, buraya da iletişim diyebilirim. Başlık yazmalıyım arkadaşlar. Burada örnek üzerinden gidiyorum ben. Kalıcı bir başlık kullanmayacağım. Yani bu reklamı gerçekten kurmuyorum. Ama siz bunları düşünerek oluşturmalısınız ki reklamınız daha doğru, daha efektif çalışsın. Mesela cep telefonu kılıfı diyorum. Altına da cep telefonu şeffaf kılıfları diyebilirim. İşletme adı. İşletme adını arkadaşlar yani şöyle hemen mesela Lenipa yazalım işletme adı. Bakın buraya geldi. İstersen buraya cep telefonu kılıfları diyebilirim. Burası otomatik olarak çıkacak arkadaşlar. Yani peş peşe çıkmayacak buradaki gibi.
Burası değişmeli olarak çıkacak arkadaşlar. Yani başlık 1, başlık 2, işletme adı olarak çıkacak. İşletme adını istersek Lenipa diye de yazabiliriz. Lenipa cep telefonu kılıf. Bir sonraki reklamda Lenipa cep telefonu şeffaf kılıfları gibi gözükecek arkadaşlar. Açıklama yazıyorum. Şimdi açıklama yazmamak için ben Lenipa açıklama diyorum. Siz burayı Lenipa açıklama 2 diyelim buna da. Siz buraları düşünerek efektif olarak doldurmalısınız arkadaşlar. Biraz yaratıcı olmakta fayda var. Reklam zaten bunların en iyisine odaklanıyor ve en iyisini gösteriyor. Hesap ayarlarını kullan. Reklamlardan sesli arama yapma. Hesap ayarlarını kullan dersem yani şöyle hesabıma farklı bir tanımlama yapmış olabilirim. Eğer ki farklı bir yani o hesabımı mesela yok demişsem hesabıma tanımlarken bu reklama reklamlardan sesli arama yapmayı seçersem devam edebilirim. Yani çağrı raporlamaları açık arkadaşlar. Buraya dikkat etmelisiniz. Çünkü çağrıları dinliyor Google. Yani burası size bir problem yaşatabilir daha sonra. O yüzden bunu yok demelisiniz. Yani bunun daha doğrusu kararını siz vermelisiniz. Ben şimdilik reklamlardan sesli arama yapmayı seçiyorum arkadaşlar. Sonraki diyorum. Günlük önerilen ortalama bütçe çıkardı. Bu anahtar kelimeleri için. Sonraki diyorum. Anahtar kelimeleri ve genel kampanya ayarlarını kontrol ediyor. Kampanyaları kontrol edildi. Mesela kampanya adını son anda da değiştirebiliyorum örnekte gözüktüğü gibi. Bilgileri kontrol ediyorum. 25 tane anahtar kelime seçilmiş. Bir reklam, ortalama günlük bütçe 50 TL. Bu arada şuna dikkat etmeliyiz. Günlük 50 TL seçiyorum ama Google bunu aylık olarak hedefler üzerinden planlar. Yani günlük 50 TL yazdığınız zaman maksimum 50 TL harcamayabilir. Bu başka reklamlar gibi olmayabilir. Yani Facebook reklamı gibi günlük ne yazdıysanız maksimum o reklamı harcamaz. 50 TL belki 100 TL de harcayabilir. O yüzden siz burada rakam yazarken bunu göz önünde bulundurmalısınız. Kampanyayı yayınla dediğim anda kampanya yayınlanmış olur arkadaşlar. Kampanyayı yayınla diyelim. Şimdi anahtar kelimeleri nasıl toplu olarak geniş eşleşme veya tam eşleşme yapabiliriz? Onu göstereceğim arkadaşlar. Anahtar kelimeleri seçiyorum. Pardon. Tüm kampanyalar diyorum. Kampanyalar diyorum.
Anahtar kelimelere geliyorum. Tüm anahtar kelimeleri seçiyorum arkadaşlar. Düzenle diyorum. Anahtar kelime türleri diyorum. Tüm eşleşme türlerini değiştire basıyorum. Geniş eşleşme, tam eşleşme veya sıralı eşleşme olarak tüm anahtar kelimelerimi ya da istersem sadece belirli anahtar kelimeleri güncelleyebilirim arkadaşlar. Geniş eşleşme kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü çok para harcarsınız, dönüşümü az olur. Tam eşleşme ve sıralı eşleşmeleri tavsiye ederim. Bununla alakalı detaylı videoları izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Beni takip ederseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın.